Çöpi bir gün yine her zamanki gibi sagoluyordu.
Kahvem hatırına saydım bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari? Fincan kahvem hatırına saydım bir yudumluk aşkım deli.
Birden uzaklardan bir yerden bir ses geldi. Yardım edin. Çöpi buna sessiz kalamadı. Eşyalarını fırlattı, parfümünü sıktı. Hemen zırhını kuşandı ve sesin geldiği yere gitti. Orası prensesin kalesiydi. Kaleye yaklaştı ama kalede muhafızlar vardı. Onları alt etmeliydi. Muhafızlar Çöpi'ye doğru koştu ve amansız bir savaşa girdiler. Çöpi hepsini alt etti. Sonra kaleye doğru yürüdü. Merdivenlerden çıktı. Çöpi sonunda üst kata gelmişti. Kapıdan buradayım diye bir ses geldi. Çöpi tam kapıya gidecekti ki bir anda yaratık önünü kesti. Yaratık ona doğru geldi ve amansız bir savaşa girdiler. Sonunda Çöpi kazandı ve sesin geldiği kapıya doğru koştu. Çöpi sonunda prensesi bulmuştu. Prenses Çöpi'ye doğru geldi. Çöpi elini prensesin beline attı ve o müthiş an yaşandı. Prensesin annesi odaya geldi ve onları gördü. Hemen prensesi yanına çekti ve dedi ki, bizim töremize göre bu çocukla olamazsın, Adıyaman'a gidip evleneceksin deyip prensesi alıp gitti. Prensesin son sözleri Adıyaman'dı. Çöpi aşk acısından ağlamaya başladı. Sonra durdu, prensesin son sözleri aklına geldi. Zırhını kuşanıp Adıyaman'a gidecekti. Ormana indi ve ıslık çaldı. Atı hemen Çöpi'nin yanına geldi. Çöpi atına bindi ve Adıyaman'a gidecekti.